Merhabalar sevgili kovalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili kovalar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın. Niyetlerinizi ve dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım günün enerjisinde sizlere neler söyleyeceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Ve dilerseniz başlayalım. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı, niyetinizi açıyorum arkadaşlar. Şöyle bir duygu seli olacak belli ki içinizde yaşadıklarınızı böyle bir anda ortaya çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Şu ara sakladıklarınız ortaya çıkıyor diyor. Ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Evet. Yani içinizde bastırdıklarınız ortaya çıkıyor. Ondan bahsetmek istiyorum. Şöyle bir başlayalım sevgili Kova burcu. Şimdi dışarıdan başlamak istiyorum. Burada 35 rakamı var. Kapalı bir kapı, 35 gün içerisinde bir kişi kapınıza dayanabilir arkadaşlar. Bir kişi bir mevzuyu size bahsedebilir ya da evinizle alakalı bir durumdan size koşa koşa bir şeyleri haber verebilir. 35 gün içerisinde böyle bir durumla karşılaşabileceğinizi de söylemek istiyorum arkadaşım. 19 günü içerisinde birileriyle bir sıkıntı yaşamışsın. Özellikle isminde veya soy isminde Edirne'nin E'si ve Sivas'ın S'si olan bir kişiyle yaşadığın bir sıkıntıyı toparlayabileceğini söylüyor arkadaşım. Güzel şeyler olsun diyelim. Şöyle fincanın içine bakalım neler çıkacak. Fincan içinde anka kuşu çıkmış arkadaşlar. Kanatları alev gibi böyle yana yana gidiyor ve bu da zaten küllerinden yeniden doğmaktan bahseder. Anka kuşu ateş kuşudur ve her insana nasip olmak, onu görmek ve burada da gerçekten bunun çıkması yeniden bir doğuş sergileyebilir. Hayatınıza yeni bir şeylerden, yeni yollardan başlayabileceğiniz durumlardan söz ediyor. Elinizde bir bebek var arkadaşlar. Bez bebek, bez bebeği almış, onunla sohbet ediyorsunuz. Çok ilginç. Belki hani çocuğunuz olsun istiyorsunuzdur. Belki ya işte <clears throat> sizin için çok kıymetli olan bir şeyi kaybetmişsinizdir. İşte ya da hani şöyle, ben kimseyle işte birlikte bir şeyler yapamıyorum. İşte kimseyle aramda güven duygusunu yaşayamıyorum. O yüzden kendimce kendim dost bildiğim şeylerle konuşmaya çalışıyorum diyorsunuz. Yani burada Bir insanla konuşmak yerine başka bir şeyle konuşarak içinizi dökmeye çalıştığınız bir durum olabilir. Mesela işte hayvanlarla konuşarak, onlar mükemmel şeylerdir. Çiçeklerle konuşarak. İşte burada siz de bundan bahsediyorsunuz. Ya da çocukluğunuzda bastırdığınız her bir şeyin duygusunun o çocukluk travmalarını belki şu anda yaşıyor olabilirsiniz. Bunun için de onu atlatmaya çalışıyor da olabilirsiniz diyor. Sevgili Kova burcu, burada bir çam ağacı görüyorum. Çam ağacı uzun ömre işaret eder. Birincisi, rüyalarda görürseniz eğer çok fazla sık sık rüyanızda çam ağacı görüyorsanız uzun ömre işarettir. Çam ağacı aynı zamanda umut demektir. Umutlarınızın yeşermesi, uzun soluklu işlerle ilgilenebileceğiniz bir durumdan söz eder. İnşallah siz uzun soluklu işlerde umudunuzu kaybetmediğinizi ve umudunuzun yeşerdiğini fark edeceksiniz. Yerde oturduğunuzu, ayaklarınızı uzatmışsınız arkadaşlar. Yerde oturuyorsunuz böyle. Yani bir yorgunluk yaşamışsınız. Hani çok çaba harcadım, yoruldum, biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Belli ki bu yol beni yoruyor ya da bu yol bana iyi gelmiyor. Gitsem mi gitmesem mi? Kararsızlıklar içerisinde kaldığınız vakitte ayın 20'sinde alacağınız önemli bir haberle birlikte tekrar ayaklanacaksınız diyor. Bu durum ya da bu haber sizi ayağa kaldıracak ve tekrar yürümenizi sağlayacak bir durumda diyebilirim. Sarışın bir kadın böyle ağız dolusu bir kahkaha attığını görüyorum ben burada. Burada yeni bir kişiyle tanışmak, bir dostluk kurmak, güzel ilişkiler içerisinde olmakla alakalı bir durum yaşanılabilir. Bir de beyaz tenli bir kadın bu, onu söyleyeyim. Bir de arkadaşlar burada böyle bir kurmalı oyuncaklar vardır. Böyle bir çevirirsiniz, çevirirsiniz böyle zıp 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 zıplayarak gider böyle ya da işte araba gibidir. Çevirirsin gider yani, eski oyuncaklar öyleydi. Şimdi burada bir şeyleri yani vakitli yapabilmekle alakalı bir durumken bir de arkadaşlar bir şeyi böyle bir tam sistematik bir şekilde ele almaktan bahseder. Hani ben bunu yapıyorum ve sonucunda bunun kusursuz olabilmesini sağlıyorum diyebilirsiniz. Elinize aldığınız şeyleri kusursuzlaştırmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bir de topuklu ayakkabı ve yanında da bir gözlük olduğunu görüyorum. Topuklu ayakkabı ses getirebilmekle alakalı. Yani gördüklerimin sesini çıkartıyorum. Sessiz kalmıyorum. Bir şeyler görmüşsünüz, bir şeyler tatmışsınız, bir şeyleri fark etmişsiniz ve bu konuda sessiz kalmayacağınızı ve birilerine bunu duyurabileceğinizden bahsediyor arkadaşım.
Yani gördüğünüz bir yanlışı duyurabilirsiniz. Gördüğünüz güzel bir şeyi de duyurabilirsiniz. Böyle bir durum içerisinde olacaksınız ki burada diyor ki karanlığın içinde bir ışık sızmış yani. Böyle kendinizi çok karanlıkta, kendinizi motivasyon olarak yerlerde hissettiğiniz bir durumda burada diyor ki ışık tepenizde. Siz kendi ışığınızı yaymaya başlayacaksınız. Çünkü zaten hayat öyledir. Bir şeyler olmaya başladığında kendi ışığını yaymaya başlarsın. Ve sen de o kendi ışığını yayarak aydınlığa doğru bir yolculuk yapabileceğini görüyorum ben burada. Güzel bir gelişme var. Bir de emzik var arkadaşlar. Bir bebekle alakalı bir durum gündeme gelebilir. Bir emzik ya da bir bebek haberi almakla alakalı durumlar olabilir. Bir bebekle alakalı bir mevzu olabilir. Emzik görüyorum çünkü. Evet, şimdi iki minare arasında böyle hani o kubbenin üzerinde ay şekli vardır ya, burada ay ve yıldız var arkadaşlar. Mesela çok ilginç ve iki tane minare ve ortada kubbenin olması ama ay yıldızın büyük bir şekilde çıkması devletle alakalı işlerinizle ilgili bir durum olabilir. Devlette bir işe girebilirsiniz. Devletle alakalı konularda önemli sonuçlar elde etmekle alakalı bir durum olabilir. Gerçekten güzel çıkmış yani. Şimdi arkadaşlar burada böyle bir kişiyle, yani yan yana yürüdüğünüz bir kişiden koşar adım bir şekilde kaçmaya çalışıyorsunuz. Yani kişi belli ki sizi çok sıkmış herhalde. Siz de böyle koştur koştur gidiyorsunuz. Yani birileriyle aranızdaki frekans uymadığını fark ettiğiniz için ondan bir kaçış sergiliyor olabilirsiniz. Yani seninle aynı duygular içerisinde değilim, seninle aynı fikirler içerisinde değilim ama beni çok yoruyorsun diyerekten böyle birilerinden bir kaçış sergilemeye çalışıyor olabilirsin diyor burada arkadaşım. Şimdi elinizde bir kara kazan tutuyorsunuz. Çok büyük değil ama orta boyutlarda şöyle bir elinizde iki kulbundan tutmuşsunuz. Küpeli derler bizde. İki küpesinden tutmuşsunuz arkadaşlar. Ve taşıdığınızı görüyorum. Hane bereketini yaymakla alakalı bir durum. Siz hem haneniz bereketlenecek hem de haneniz bereketlendiği için bir hayır işleyeceğinizden bahsediyor. İnşallah o bereket gelsin, hayrınızı işleyin arkadaşlar. Allah işlediğiniz hayırlara güzellikler getirsin demek istiyorum ki burada iki kişi hanenizden çıkmış ve hanenizin dedikodusunu yapmış. Evime geldiniz, ekmeğimi yediniz ama dedikodumu yapmaktan da geri kalmadınız diyebilirsiniz. Bu iki kişiyle alakalı bir yüzleşme yaşayabilirsiniz arkadaşım. Bu yüzleşme karşısında bu iki kişiyle alakalı mevzuyla yaşadığınız sıkıntıyı ortaya dökeceğinizden bahsediyor. Belki dedikodunuzu yapmasa bile bu iki kişinin sık gidip gelmesi, çünkü kapı açık bir şekilde görünüyor. Sık gidip gelmesi Can sıkıcı hale gelmiş de olabilir. Bu konuyu tartışabilirsiniz diyor. Bir koltuğa iki kişi oturmuşsunuz arkadaşlar. Birbirinize dönmüşsünüz. Hararetli bir konuşma var. Yani bu münakaşa edeceğiniz bir durumdan bahsetmiyor. Yani bir olaya o kadar çok odaklanmışsınız ki onu konuşmaya başlıyorsunuz. Sık sık bir evin içerisinde aynı konu sürekli dönüyor olabilir. Ya da aynı mevzu tekrar yeniden canlanabilir ve bu konuda konuşmanız gereken önemli bir şey olabilir. Ya da yani evlisinizdir, eşiniz aranızda bazı gizli bir şey vardır. Onu birlikte konuşarak anlatmaya çalışabilir ya da içinize gizlediğiniz bir şeyi ona bahsedebilirsiniz ve bu konuda uzun soluklu bir konuşma yaşayabilirsiniz diyor arkadaşım. Böyle bir durum ve 177 rakamının olması burada zaten bir liderliklerle alakalı konulardan bahseder. Lider olduğunuz konularda evlilik içerisinde 7 evlilik eviniz, yani 7. eviniz evliliklerden söz eder. O yüzden burada diyor ki evliliklerle alakalı konular sizin için önemli ve burada bir liderlik yapmanız gereken durum var. Her şeyi çok fazla karşı tarafa yüklemektense burada biraz da liderliği sizin yapacağınız bir durum olacaktır diyor. Ve biz bu rakamların hepsini topladığımızda toplam çıkan sayı 6 olur. 6 demek içe dönük olduğunuz konuların dışarıya çıkarılması. Demek ki hane içerisinde içinizde çok yaşadığınız bir şey var ki bunu ortaya çıkaracaksınız diyor. Hane içerisinde yaşanılan konular sizin için çok önemli durumlar olacaktır ve bunu konuşacaksınız diyebiliriz. İsminde veya soy isminde Trabzon'un T'si, Samsun'un S'si, Edirne'nin E'si, Manisa'nın M'si, bu harfler varsa isminde veya soy isminde burada bir atın üzerinde olduğunu görüyorum. At zaten murattır. Siz muradınıza erersiniz arkadaşlar. Yani ata bindiniz, ya nasip dediniz ve ilerliyorsunuz. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Çünkü vermiş olduğunuz desteklerde herhangi bir ücret ödemediğinizin bilgisini de sizlere sunmak isterim. Çok teşekkür ediyorum. Şimdiden sağ olun, var olun. Bakalım sizin için tabağınızda neler çıkmış sevgili kovalar. Bunun da yorumlamalarını yapmak istiyorum. Ardından tarot kartlarımla da devam edeceğim tabii ki. Şöyle bir görün arkadaşlar. Kısa ve öz çıkmış tabağınız. Güzel, aydınlıklı, ferah ve burada arkadaşlar elinizde bir gırgır var. Yerleri gırgırlıyorsunuz. Arta kalmış şeyleri artık onları almaya çalışıyorsunuz. Diyorsunuz ki beni rahatsız eden artıklar vardı. Beni rahatsız eden kırıntılar vardı ve ben bunları topluyorum artık.
Bir toparlanma dönemindesiniz de demek istiyorum sevgili dostlarım. Birinin başının altına şöyle bir yastık koyuyorsunuz. Birini rahat ettirmeye çalışıyorsunuz. Ama burada içiniz içinizi yiyor. Yani böyle diyorsunuz ki tamam ben bu durumdan kurtulamıyorum. Bu karşı taraftaki kişiler de şikayetçi. Ben en iyisi onlara bir oyun yapayım. Yani o onların istediği gibi görünsün ama ben kendi istediğimi yapayım gibi bir düşünce olabilir aklınızda. Ve bir çocuğun başını okşadığınızı görüyorum. Ya bu kadar net olur ha. Ben size göstereyim bakın. Bir çocuk. Burada siz başını okşuyorsunuz. Gördünüz mü? İşte bir çocuğun başına okşamanız bir evlatla alakalı konu olabilir. Bir evlada hasret kalmış olabilirsiniz. Ya da çocuğunuzla alakalı bir şey sizi çok gururlandıracaktır ki ona böyle bir sevginizi göstereceksinizdir. Bu gibi durumdan bahsediyorum. Müzik notalarının olması bir şeyin ritmine kapılacağınızı gösterir. Tek başına nota bir işe yaramaz. Ama siz onu notalarla yan yana koyarsanız bir melodi ortaya koyarsınız. Ve bu melodiye diyorsunuz ki ben kendi adımı vereceğim. Çünkü ben kendi melodimi yapacağım. Hayatın melodisi bende çalacak diyorsunuz burada. Ve bazı kafanızda soru işaretleri var. Ve bu soru işaretlerini aklınızdan çıkarabilmeniz için zayıf, orta boylu bir kişiye bazı şeyler sorabilirsiniz diyor burada. Ve siz sorduklarınızda bakalım ne cevaplar alacaksınız göreceğiz. Ve şöyle kartlarımda devam ediyorum. Bakalım kartlar bana neler söyleyecek sevgili Kova burçları için. Bundan sonraki videoda inşallah Balık burcunu da yayınlayacağım. Bakalım şöyle karıştırdım tabii ki. Hemen yorumlamaya başlayalım. Bir hesaplaşma vakti. Bakın az önce söyledim, hemen kartımda çıktı. Dedik ya aklınızda bir soru işareti vardı ve bu soru işaretini gidermek uğruna birilerine sorular sorabilirsiniz. Merak ettiklerinizi öğrenme içgüdüsüyle davrandığınız durumlar olacaktır. İstediğin şeylerle yaşadığın hayat belki senin için çok farklı olabilir. Ya isteklerini değiştir ya da hayatını değiştirebilirsin diyor. Hepimiz bir şeyler istiyoruz. Hepimiz böyle en iyisini, en mükemmelini istiyoruz ama olmuyor. Yani ve orada değiştirmemiz gereken bir şeyler vardır. Bakın anka kuşu çıktı dedik. Anka kuşunun çıkması dedik ya küllerinden yeniden doğmaktır. Yeniliği bizlere gösterir. Demek ki eski düşündüğümüz kalıp düşünceler şu anki hayata uyum sağlamıyor. O yüzden değişim içerisinde olmamızın şartını bizlere koyuyor. Biraz değiştirelim bakalım. Kaostan kaçma. Onu yönetmeyi deneyebilirsin. İşte bazen hani böyle evet canımız sıkılır.
Yine mi aynı konu, işte yine mi aynı şey diyerekten konuyu kapatmaya çalışırız. Hayır, o konu biz onu ele almadığımız için, onu çözümlemediğimiz için sık sık önümüze gelir. O yüzden bırakın da onu bir ele alın, onu çözmeye çalışın, zamanı yaymayın. Zaman her şeyi böyle size toparlayarak geri getirmez. Ya onu büyütür ya da o mesele aynı şekilde kalır, karmaya dönüşür. O yüzden ele almanız gereken şeylerden bir tanesi de bu diyor. Ve hissettiğiniz aşk hayatınızla alakalı karşılık beklediğiniz bir kişi varsa diyor ki bu aşk karşılıklı olacaktır. Hissiyatlarınızda kimi seviyorsanız, kiminle ilgiliyseniz yani demek ki ona biraz böyle kendinizi hissettirmeye başlayın diyor. Bu durum aşka dönüşecektir diyor. En kötü senaryonun içinde bile bir yanın hala masum. Karşında, etrafında dönen her bir şeyin farkındasın. Ama diyorsun ki ben bir yerde iyi insan olmaya çalışıyorum. Bu benim bir rolüm değil. Bu benim hayat rolüm, hayat felsefem. Çünkü iyi insan olabilmek, her şeyle çok fazla ilgili olabilmemek benim için en iyisi diyorsunuz. Endişeli ve tedirgin olduğun bazı konular var diyor. Çok endişelendiğin konularla alakalı yaşayacağın şeylerle alakalı ele alman gereken bazı durumlar var. Özlediğin kişiler tarafından özlendiğini ve sık sık arandığını fark edebilirsin. Birilerinin seni sık sık araması, birilerinin seninle birlikte bir şeyler yapması, seni düşünmesi, seni hissetmesi, bu gibi durumlarla alakalı konuları yaşayabilirsin. Evet, beni de seviyorlar, benimle de ilgililer diyebilirsin arkadaşım. Çözüm sana çok yakın. Sıkıntılar geçmez zannetme, su akıp yolunu bulacak ve kafanda kurmuş olduğun şeylerin anahtarını bulmuş olacaksın sevgili Kova burcu. Çünkü sen böyle kafanda bir şeyleri döndürdükçe hayatın böyle bir zindana çevriliyor. O yüzden kafanda çevirmeyi bırak ve yolunda ilerlemeye çalış. Zaten ihtiyacın olan şeyler senin yoluna çıkacaktır. Yani her şeyi böyle bir bırak evrene, o düzeltsin her şeyi. Böyle sürekli üzerine gitmek de pek iyi değildir yani. Ve şöyle sizin için kartlarımla devam etmek istiyorum. Ve bakalım kartlar bana nasıl bir enerji olduğunu gösterecek. Haftanın enerjisi neymiş birlikte konuşalım arkadaşım. Ve şöyle Evet. Lütfen bir tane kart seçin. Seçtiğiniz kart size enerji versin. Bakalım bu kartlardan birisi, seçtiğiniz kart size ne diyor? İlk kartı seçenlerle başlayalım. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullanabilirsin ve doğru iletişim kurmaya da niyet et. İlla ki mavi taşlı kolyeler kullanmak zorunda değilsin. Mavi rengini üzerinde taşıyabilirsin. Çantanda taşıyabilirsin. Bileklik olarak takabilirsin. Mavi taşını şöyle bir al. Firuze taşı kullanabilirsiniz mesela. Yani o size güzel bir enerji vereceğinden bahsediyor. Bu hafta bir mavi rengini kullanın bakalım. İkinci kartı seçenler içinse sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normaldir. İmkansız gibi görülse bile affedici ol, yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini de unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin, aile büyüklerin haklı olabilirler. Bazen dinleyin bakalım arkadaşlar, kim ne söylüyor? Kafamıza göre gitmek de her zaman iyi değil. Yani birilerini dinlemek, onların yönlendirmeleriyle kendi aklımıza uyuşulan ya da uyuşulmayan tarafları görebilmek gerekir. Herkes sizin için kötü konuşmaz yani. Ve üçüncü kartı seçenler içinse isteğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etmemelisin. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sen de sevineceksin. Vazgeçme ve ilerle diyor. Her şeyi ele al, ilerle, yapman gereken neyse onun için bir çaba harca diyor. İnşallah güzel şeyler olsun diyelim. Sevgili kovalar, yükselen kovalar, ay burcu kova olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki ne zaman ve nerede görüşeceğiz? Her hafta olduğu gibi YouTube kanalımızda Fal Hanem'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.